Savaş, sence motor kullanmayı öğrenebilir miyim?
Eğer annenin beni öldürmesini istiyorsan sana motor kullanmayı öğretebilirim. Yani sorun değil.
Vay, kayınvalide yalakalık.
Kayınvalide, vay güzel. Kayınvalideymiş.
Ya lafın gelişi söyledim.
Tamam ben de lafı sevdim zaten. Sen galiba benimle evlenmeyi bayağı kafaya taktın.
Of Savaş ya, gıcık gıcık konuşma. Ne evlenmesi? Ben annemi atacağım motorun arkasına, İzmir'e gideceğim.
Hatırladın bari bir şeyler.
Henüz hatırlamadı ama hatırlayacak.
Nasıl olacak?
Hatırlayacak ama biliyorum. O zaman sen ne yapacaksın, ben onu düşünüyorum.
Ya bir şey diyeceğim, bu İzmir'de kiralar nasıl?
<laughs> Dalga geçme. Gidip geleceksin ama değil mi?
Yani senede bir belki.
Of vallahi kafanı kırarım. Her hafta geleceksin İzmir'e.
Bu arada ciddiyim ben. Eğer sen gidersen ben de gelirim yani. Şaka maka bir yana gelirim.
İzmir'e yerleşir misin sen yani gerçekten benim için?
Yerleşirim tabii. Benim şehrim sensin. Sen nereye gidersen ben oraya gelirim.
Sen o kadar aşık mısın bana? Senin için yaşanmaya değer bir şehir ben miyim yani?
Seni buraya neden getirdim biliyor musun?
Brum brum motor kullanmayı öğreneceğim.
Sen hayatıma girmeden önce sabahları böyle yerlere gelip kendime sınırlar koyardım. Olmak ya da olmamanın dayanılmaz manzarası. Her sabah böyle gelip kendimi sorgulardım. Bugün niye yaşıyorum? Bugün niye varım diye. Sonra saçma sapan bir sebep bulup hayatıma geri dönerdim. Sonra sen çıktın karşıma. Bana bir neden verdin. Bana bir sebep verdin. Bu arada sadece aşk ve sevgi değil. Ben senin sayende tekrar kendimle barıştım. O aynaya bakarken nefret ettiğim adamla el sıkıştırdın beni. Şimdi söylesene, bundan daha güzel bir şehir olabilir mi? Hı? Sen olsan başka şehirde yaşamak ister misin?
Cevap veriyorum. Motor kullanmayı öğreneceğim. Sabah sabah duygusallaştırma bizi.
O zaman sen motor kullanmayı öğrenmeden önce motorun üstünde öpüşmeyi öğren.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.